Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Goblinlere Saldırı adlı serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belediye binam 7 oldu. Her şeyi eşitledikten sonra başlayacağım. Duvarları 6 yapmam lazım buradayken. Evet arkadaşlar, saldıracağımız kişinin adı Goblin Karakolu arkadaşlar. Klan Savaşı'nı 26'ya 20 kazanıyoruz. 3'te 3 yapmayı planlıyoruz. Goblin Karakolu'na. Evet, dur bir saniye. Saldır butonuna basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki topçu bir ana bina, bir daha yanında yardımcı bir bina var. 5 okçu. Buraya da 5 okçu koyduğumuzda rahat bir galibiyet alacağız arkadaşlar. Bunda savaş yani saniye sınırı olmuyor. Evet arkadaşlar, %50'yi verdik. Savunması kalmadı. Bu da demek oluyor ki %100 gelecek. Evet arkadaşlar, okçular ana binaya yöneldi. Ana binayı da kırmayı başarıyorlar. Yardımcı bina. Fazladan binayı da kırıyorlar arkadaşlar. Kırdık. Evet arkadaşlar, rahat bir 3 yıldız daha bugün aldık. İzlenmeler geldikçe yeni videolar da gelecektir arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. 2 abone daha geldi. Bir abone sonra özel bir video gelecektir. Hoşça kalın. 4. bölüm bekleyin. Hoşça kalın. Videosuz kalmayın.